Evet, koronavirüsü sebebiyle yayınımıza bir süre seslendirmeyle devam edeceğiz güzel sözlerle. Kısa bir zaman için. Bu ilk partımız, bu da ilk sözümüz. Cesaret, kendin olmak için her şeyi riske atmaktır. Evet. Courage, cesaret demek. Risk, risk demek zaten. Everything, everything, her şey demek. To be, biliyorsunuz bir laf da vardı. To be or not to be, olmak ya da olmamak, oradan aklınıza gelsin. Olmak demek. Yourself, kendin demek. Courage is to risk everything to be yourself. To be yourself, kendin olmak. Courage, cesaret. Risk, risk. Everything, her şey demek. Evet, bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki güzel sözümüzde görüşmek üzere.